Merhaba kardeşim.
Onu başlamışız, bitireceğiz. Yani biz köyümüze ne varsa hizmet yapmaya gayret ettik.
Sağ olsun Büyükşehir'de çalışanlarımız yani her konuda yardımcı oldu bize. Yani her zaman ne zaman aradıysak sağ olsunlar.
Başkanım buraya günlük itfaiye gönderdik. Yolun bozuk olduğu sürece.
Aynen getirdiler, yolumuzu ısladılar, çok sağ olsunlar.
Bu pişmiş mi?
Ha bir şey, evet başkanım bir şey.
Sen benden iyi biliyorsun başkanım bu işi ya.
Ayıpsın ya.
Selamünaleyküm. Kemal abi, hayırlı işler.
İyiyim, siz nasılsınız?
Erdal Bey, hayırlı işler.
Oldu baba. Kolay gelsin. Hadi hayırlı işler. Rastgele.
Başkanım. Çamur balçıklı soğanı mı soğanlı mı? Kesinlikle ya. Hiç tamam. Herkes nereye, nereye?
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi, sağ ol. Teşekkür ederim. İdare ediyoruz.
Allah kolaylık versin ablacığım.
Yapacak bir şey yok.
Rabbim bir daha göstermesin inşallah.
Amin. Teşekkür ederiz.
Nasılsınız? İyi misiniz? Bizden mutlu olduk. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. otuz bir Mart günümüzü unut. Geldiğimiz noktada Hatay'ın bir master planını hazırladık. Hatay'da yapılacak bundan sonra konut olsun, altyapı olsun, yollar olsun, yeşil alanlar olsun, ticaret merkezleri olsun, sanayi siteleri olsun, hepsiyle ilgili çalışma yaptık. Ayın on birinde bunu bütün Hatay halkıyla paylaşacağız. Bugüne kadar vermiş olduğunuz destek için teşekkür ediyorum ve on yıldır da sizlerle çalıştığımız için arkadaşlarımızla birlikte çok mutluyuz. Şimdi Türkiye'deki bu e, sisteme dur demek lazım. Nasıl dur diyeceğiz? Yerel seçimden başlıyor. İktidar yerel seçimlerde iktidar oldu, ondan sonra genel seçime gitti. Bizim de buna dur dememiz gerekiyor. Hatay'dan başlamak üzere dur dememiz gerekiyor. Çünkü Hatay'la ilgili bizim çok sıkıntımız var. İşin maddi boyutundan daha öte stratejik ve gelecekle ilgili kaygılarımız var. Dağın bu tarafında Belen'den sonra Ova'da dokuz ilçede neredeyse nüfuslarımız eşit.